Milli Eğitim Bakanlığı ile Deniz Feneri Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği İyilik Okulu projesinin Deniz Feneri Derneği ile eğitime katkı ve uygulamalarını Deniz Feneri Derneği Genel Başkan Danışmanı Recep KOÇAK TV41 kameralarına ayrıntılı açıklamada bulundu.
Efendim.
Recep KOÇAK, Deniz Feneri Derneği Genel Başkan Danışmanıyım.
Recep Bey, bu derneğin eğitimle olan koordinasyonunun dışında ne gibi hizmetler veriyor?
Deniz Feneri Derneği 30 yıllık bir iyilik hareketi. Bir 96 Ramazan ayında ilk adımlar atılmıştı. Bir televizyon programı olarak başlamıştı. Sizin şu an yapmakta olduğunuz işi yaparak kitlelere, izleyici kitlesine yardımlaşma, dayanışma, paylaşma gibi bizim iyilik kavramlarımızın hatırlatılması amaçlanmıştı. Çok ilgi gördü. Başlarken Şehir ve Ramazan adıyla başlamıştı. Sonra Deniz Feneri adını yazar, hikayeci Mustafa Kutlu koydu. Sonra dernek 98'de kuruldu ve şimdiye kadar ülkemizin bütün bölgelerine, illere, ilçelere, köylere, mezralara varıncaya kadar bu hareket ulaştı. Ayrıca dünyanın 70 ülkesine ulaştı. Hem ülkemizde okullar inşa etti, hem dünyanın farklı farklı bölgelerinde okullar inşa ediyor. Şu an toplanma vesilemiz de İyilik Okulu projesi 11 yıl önce Milli Eğitim Bakanlığı ile bir protokol çerçevesinde başlatıldı. Burada da gençlerimize, öğrencilerimize iyiliği sevdirmek amaçlanıyor. Onlara iyilik hikayeleri anlatıyoruz. Onlarla birlikte iyilik projelerini hayata geçiriyoruz.
Kocaeli'de İyilik Okulu var mı?
Kocaeli'de temsilcilerimiz var ve bu proje Kocaeli'nin okullarında da yürüyor. Proje öğrencilerimizin bir fikir etrafında buluşmasını, bir iyilik fikri ve bir projeyi hayata geçirmesini amaçlıyor.